Popitimi ver. Ver onu. Ver. Ver o. Ver diyorum sana Emir. Oğlum o benim. Popi. Of ya of.
Nedir bu ses ya?
Ver onu dedim.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Of gör.
Aa, ne oluyor? Dur bir.
Ver bana.
Ya.
Çizgi filmler savaşı çıktı, çekilin.
<laughs> Bir dakika, beni dinler misiniz?
Ver o popiti. Popitimi ver.
Ya neyin kavgası bu Efe?
Popitimi ver.
Bir dakika, neyin
Popitimi ver. Ya popitimi ver.
Bir daha popit mi? Dur dur, tamam dur. Efe dur anneciğim. Dur. Tamam bakayım şu hangi popit? Emir dur bakayım.
El popit.
Tamam annem, ben sana yeni popit aldım.
Ama ben onu istiyorum.
Bekle. Ha?
Ben onu istiyorum.
Ama bak getireceğimi görünce çok şaşıracaksın.
Tamam.
Tamam mı? Emir de bununla oynasın. Bekle Efe, almaya kalkışma, bak bu sefer ağlar. Ağlatmayalım.
Zaten gözlüğümü kırıyordu, yere fırlattı.
Emir abinin gözlüğüne bir daha dokunmak yok, tamam mı? Anlaştık mı Emir? Bak.
Geliyor daha doğrusu.
Bak Emir yapma. Hayır abi öyle yapılmaz oğlum, tamam mı? Tamam, bir daha yapmayacakmış abisi. Bekle, geliyorum ben. Pek bana da inandırıcı gelmedi ama neyse Efe. <laughs> Dur gideyim şu popiti alıp geleyim ben. Gelmişti çünkü. Nerede o? Bakayım neredeydi neredeydi? Heh. Efe, inan bana kendi popitini daha çok beğeneceksin. Hayır. Emir hayır.
Tamam o zaman ben bunu alırım.
Emir bu abinin.
Abi.
Abinin, evet gel.
O zaman
Abisi tamam al ver onu. Heh. Al Emir, o senin popitin. Bu da abinin popiti.
dünyada herkes şu an Popit oynuyor.
Evet annem, gerçekten bir popit çılgınlığı var ama neyse. Aç bakalım sen popitini.
Hatta ben Pop Tops da seviyorum.
Bakın. Pop top bitmedi annem.
Pop Tops'lar da güzel aslında.
Evet gerçekten onlar da güzel.
Onlar her yerinden ses çıkarıyor.
Evet aslında dediğin gibi.
Popit aslında çok iyi değil de Popit. Neyse.
Ya annem işte.
Sesi çok iyi. Sesini ben bayılıyorum.
Herkes de var ya şimdi, insan ister istemez istiyor.
Aa, açamıyorum yalnız.
Ne oldu annem?
Açabilir misin?
Ne oldu Emir?
O Popit'i ver.
Tamam sen hadi seninkiyle oyna. Bak şuradan yırtalım bir. Heh, yırttım Efe. Efe bak bakalım, aç. Yırt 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 yırt. Efe yırt bunu, yırt.
Hayır.
Anneciğim şuradan elini sok sen de.
Ha.
Ha, tamam çıkart şimdi.
Çıkmıyor.
Çıkart annem içinden. Popiti çıkart.
Ha. Bu ne?
Nasıl?
Ne popiti bu?
Ha?
Hep boynuzlu at popiti.
Unicorn popiti bu da.
Unicorn.
Ama Emir.
Ben gidiyorum abi. İyi akşamlar.
Efe. Üzülme tamam annem, gel ondan. Emir bu abinin oğlum. Bu abinin.
Abi.
Seninki orada. Seninki orada Emir. O popit senin. Onu al. Bu abinin. Efe aldım oğlum. Bak abiye Emir. Bak üzülmüş. Al abisi bak sana getirdik. Heh. Numara yapma Emir, bu abinin diyorum.
Abi abi.
Önce abi oynasın. Önce abi oynasın bir. Emir. Emir. Dur bir abi oynasın. Al abisi. Heh. Hadi bak gel Efe şurada patlat. Patlat Efe.
Ya burada ne var? Neyse.
Bir şey değil. Güzel ses çıkarıyor.
Ne tamam al be. Zaten önemli değil sonuçta.
Aferin oğluma be Efe.
Ama öbür popiti alırım.
Koşalım hemen bence, sakla hemen onu Efe. Koş koş koş. Emir hayır onu da alamazsın Emir. Heh, otur aferin. O bak nereye gidiyor bak. Nasıl gidiyor. Bu çocukla işimiz çok zor ya. Heh, beraber popit savaşları yapın.
Allah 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 Allah.
<laughs> Ne oluyor ya?
Kardeşime bulmanın sebebi bu olurdu.
Ya birbirinize bak, o da oynuyor abisi.
Tamam ben de bununla oynayacağım, tamam mı?
Tamam hadi ikinizin de var şu anda, sıkıntı yok değil mi?
Tamam takas edelim, al sen bunu.
Heh, takas yaptınız. Hadi ver Emir onu.
Ama be o benim değil miydi anne?
Ha? Birazdan unutur olur mu anneciğim?
Ha o zaten.
Aynen sen al bunu, o birazdan bırakır.
Ya da ben popitler oynayayım.
Tamam sen o zaman onlarla oyna, bunları da Emir'e bırak.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Görüşürüz. Efe! Saklanayım şurada, Emir görmesin bizi. Efe gel, saklanıyorum gel. Emir görmesin. Gel anne.
Nasıl?
<laughs> Efe biliyor musun Emir hani hayvanları çok seviyor ya. Buzdolabının üstü için Emir'e çok güzel hayvanların olduğu bir seri aldım.
Emir buzdolabının üstüne ne yaptı?
Aa, geldi yakaladı bizi Efe. <laughs> Baksana dans ediyor. <laughs> Sevinçten dans ediyor anne.
Acaba ne hala şu an biliyor.
Sen göstersene ona, sen abisisin ya, sevinsin.
Biber.
Emir bak abi sana ne aldı. Abisi gösterelim mi?
Aa ayağı çıktı.
Hadi mutfağın oraya gidelim, yürüyün. Gelin gelin. Mutfağa gidelim, buzdolabı lazım bize. Emir yürü. Yürü abinin yanına. Bak Emir bak abi ne yapıştırdı buraya, bir tane ayıcık. Ay abisi başka neler var?
Bakalım. Oo, bir tane ahtapot. Bir tane kurt. Emir kurt ya, inanmıyorum. Ay kurt. Bak dans ediyor abisi, çok sevindi. Evet. Bir tane keçi.
Ne?
Bir tane tilki. Emir yerdekilere bak. Bir sürü. Bir tane balina. Sen de yapıştır. Efe bu ne? Yengeç mi?
Evet.
Bakalım başka neler var?
Aa,
Bir tane
olmuyor ya.
kanguru. Yok Efe bu sincap değil mi? Sincap. Bir tane maymun.
Dur bakayım.
Oo, bir tane bu Yunus demek ki bu balina. Bakalım Emir. Emir bu ne?
İyi.
Emir bu ne? Fil. Bir tane yılan. Bak burada abi yapıştırmış. Kuzu. Burada ne var?
Ne?
Kaplumbağa. Eşek. Ay Emir civciv. Bir civcivler nasıl ses çıkarıyor? Cik. Abi bak buraya bir tane gergedan koydu. Bak bir tane su kaplumbağası. Burada ne var? Bir tane papağan. Başka kaldı mı?
Kaldı.
Neler var? Bakalım burada da varmış. Oo, bir tane aslan. Burada bir tane köpek. Köpekler ne yapar? Oo Emir baksana bir tane çita. Bak abi at.
Ne bana ne?
Emir atlar ne yap? Bak atların da sesini yapıyor. Bu ne?
Zürafa.
Goril. Ay düştü, gorilimiz düştü.
Bu ne?
Goril. Bakayım annem. Bu Efe. Bu ne?
Ne?
Sinek mi?
Bakayım.
Bakayım Efe. Efe sinek herhalde. Karınca diyecektim ama yok sinek. Aa, ne yapıyorsun Emir?
Yere düşüyorlar.
Hayır Emir atıyor Efe.
Ah, üstüme oturuyor.
Dur bunu da yapıştıralım bir. Civcivi de yapıştırdık.
Üstüme oturdu kalktı sonra.
Kim? <laughs> Emir mi? Hepsini yapıştırdık mı? Kaldı mı başka? Hah, bir tane kaldı orada. Efe'de de varmış. Bakalım. Ay Emir balığa bak, balık balık. Emir bu ne? Fil.
Şurada kaldı.
Efe çok sevindi, gördün mü?
Ama bunları babamdan izin alırız.
Yo baba bunlara bir şey demez.
Verir mi?
Mıknatıslı. Ye, çok güzelmiş.
Oh.
Güle güle kullan annem.
Ay, hepsi düşüyor ama.
Beğendin mi sen de?
Ben beğendim ama bunların hepsi biraz <laughs> yerde olursa çok kötü olur.
Yok yok bir şey olmaz.
Nedeni bir dağıtacaksın zaten.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.